Ekrem Başkan'ı sahipsiz bırakmayacağız. Hazır mıyız?
Cumhuriyet Halk Partisi Ekrem İmamoğlu'na destek vermek için 14 büyük şehir ve 21 ilde miting kararı vermişti. Mersin'de de 7'den 70'e binlerce vatandaş Özgecan Aslan Barış Meydanı'nda gözaltına alınan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na destek için bir araya geldi.
Israrla kucaklaşacağız. Helal olsun Mersin.
Rengarenk kalmayın, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz.
Mitinge Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in yanı sıra Cumhuriyet Halk Partili ilçe belediye başkanları da destek verdi.
Cumhuriyet Halk Partilileri kavga ettiremezler. Bizi birbirimize düşüremezler. Mustafa Kemal'in yolundan geri döndürebilirler mi?